Matematik olimpiyatlarında sorulmuş olan çok güzel bir özdeşlik problemi çözelim. A eksi B eşittir 4 olarak verilmiş. A küp eksi B küp farkı 88 olarak verilmiş. Bizden A kare eksi B karenin farkını istiyorlar. Yapmamız gereken şey önce A eksi B'den başlayalım. A eksi B eşittir 4 dedik. Burada küplü ifade olduğu için ben her iki tarafın parantezinin küpünü alayım. Şöyle A eksi B'nin küpünü açalım. A küp eksi 3 A kare B artı 3A B kare eksi B'nin küpü eşittir 64 yazabilirim. Sorumuzu biraz düzenleyelim. A küple B küpü yan yana alalım. A küp eksi B küp eksi 3AB ortak çarpan parantezine alalım. Burada A kalır. Burada da B kalır. Aradaki işaret değişecek. A eksi B eşittir 64 yazabilirim. A küp eksi B küpü soruda bize 88 olarak vermiş. 88 eksi 3AB. A eksi B'yi de bize kaç vermiş? 4 vermiş. Çarpı 4 eşittir 64 yazabiliriz. 64'ü sol tarafa alalım. 88 eksi 64 eşittir. 3 ile 4'ü çarptım. 12 AB sağ tarafa alalım. 88'den 64 çıkardık. 24 kalır. Buradan 12 AB yazabilirim. Her tarafı 12'ye böldük. 2 eşittir. AB sayılarının çarpımı 2'ye eşittir. Şimdi biz A eksi B'ye bakalım. A eksi B'nin parantez karesinin açılımı nasıl olur? A eksi B'nin parantez karesinin açılımı A kare artı B kare eksi 2AB olarak yazayım. A eksi B bize 4 vermişti. 4'ün karesi A kare artı B kare eksi biz A çarpı B'yi de 2 bulmuştuk. 2 çarpı 2 yazabilirim. 4'ün karesi 16. Eksi 2 ile 2 çarptık. Artı 4 yapar. Sol tarafa aldım. A kare artı B kare. Böyleyse 20 eşittir. A kare artı B kare yazabilirim. Bunu da bir kutu içerisine alalım. Bu da şimdi bize lazım olacak. Şimdi burada A kare artı B kare kaldı. Öyleyse ben şimdi A artı B'nin parantez karesinin açılımını yapayım. A artı B'nin parantez karesinin açılımı yine A kare artı B kare artı 2AB yazalım. A artı B'nin parantez karesi. Şimdi A kare ile B karenin toplamını 20 bulmuştum. 20 artı A ile B'nin çarpımı 2 idi. 2 çarpı 2 yazabilirim. A artı B'nin parantez karesi eşittir. Buradan 24 gelecek. Bana A artı B lazım. Öyleyse her iki tarafı karekök içerisine alalım. Şöyle kök içerisine aldığım zaman kökün derecesiyle sayının kuvveti birbirine eşittir. Bunlar birbirini götürecek. A artı B kalır. Çift kuvvetli olduğu için artı eksi yazalım. 24 4 çarpı 6'dır. 4 dışarıya 2 olarak çıkacak. 2 kök 6 yazabiliriz.
Şimdi A artı B'nin değerini de bu şekilde bulduk. Son olarak bizden istediği A kare eksi B kareye bakalım. A kare eksi B karenin açılımı A kare eksi B kare sayılarının açılımı A eksi B çarpı A artı B şeklinde yazılabilir. Biz buradan hemen sorumuzu çözelim. A eksi B'nin değeri bize 4 olarak verilmiş. A artı B'yi de ben bu şekilde buldum. Çarpı artı eksi 2 kök 6 şeklinde bulmuştum. Bizden istenen sorumuzun cevabı 4 ile parantez içerisindeki ifadenin çarpımıdır. Artı eksi diyelim. 8 kök 6 bu sorumuz için doğru cevaptır.